Visa Mastercard'ı yedirmeyiz, Troy boykot falan diyen o İsrail'in gayrimeşru veletlerin abileri de kimler? İzmir Barosu. Hutbede yer alan bir kısım rahatsız etmiş İzmir Barosu'nu. İzmir Barosu diyor ki Diyanet'i uyarıyoruz. Kimsiniz lan siz? Size ne oğlum? Ben de İzmir Barosu'nu uyarıyorum. Türkiye sizin İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kalma kırık çürük putlarınızla yönetilen bir ülke değildir. Bu bir. İki. Sana ne oğlum? Sana ne lan? Sen ne karışıyorsun bu milletin diyanetine, dinine, hutbesine söyleyeceğine? Sizi ilgilendiren bir şey yok ki. Sana ne? Ben sana karışıyor muyum da sen geliyorsun Müslümanlara karışıyorsun? Kimsiniz lan siz? Yok şeriatla yönetilmiyormuş, yok bilmem ne yönetilmiyor. Hutbeye ne karışıyorsunuz? Sizi ilgilendiren bir şey yok. Hutbe Müslümanlara. Yani sana değil. Hutbede ne söyleneceğine ne karışıyorsun? Sana ne? Rahatsız oldukları şey hutbeden Allah'ın emrinin okunması. Rahatsız oldukları şey hutbeden ayet okunması. İran gibi olsun istiyorlar. Hutbede molla fantezileri dinlemek istiyor bunlar. Defolun gidin Tahran'a lan. Biz sizin İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra putlarınızı hepsini devirdik kardeşim. Aha İzmir Barosu'nun putlarından biri olan Esed'i Moskova'ya sürdük. Biz sizin tanrılarınızı öldürmeye geldik ya. Siz anlamıyor musunuz kim olduğumuzu? Biz sizin tanrılarınızın katiliyiz. Siz ne karışıyorsunuz İslam'la ilgili meseleye? Biz karıştık mı oğlum? Rakı öyle içilir mi falan diye anlatıyor muyuz size? La siz niye bizim dinimize karışıyorsunuz? Lakum dinukum veliyeddin. Yürü git diye muamele görmesi gerekiyor Türk milletinden.